Önünde fişekler yanan bisiklet. Lastik. Arkadan gülerek geçen bir adam. Böyle bir korku filminin bir sahnesi gibi olmadı mı bir ara? Böyle
Bir tane hayır aldık. Bunun sebebi de şuydu. Yaşı küçük olan arkadaşlarımız vardı grubumuz içerisinde. Bunların çok sevineceği düşüncesi olur diye ikinci tura fazla hazırlık yapılmaz diye bir tane uyarı hayır aldık. Bu gece güzel bir aksiyonlu ve komedili bir şovumuz var.
Evet diyenler bir, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır.
Düştüğüm için kusura bakmayın. Düşmemin nedeni hani hız almam lazım geri gelirken. Bir de
Çocuklar olay düşme değil. Düşme tabii ki bir kazadır. Olur yani onunla hiç takılmayın.
evet.
Benim şahsi görüşüm yani sizin bir sene non-stop çalışarak yetenek size gelmeniz lazım. Benim şahsi görüşüm. Yani sizin yaptığınız, siz Samsun Extreme var. Sanki onun PAF takımı gibisiniz. Yani genç arkadaşlarsınız. Çok daha gençsiniz. Geleceğiniz var. Hani bugün seyrettiğim gösteri benim birinci turda benden bir daha ayrılırdı yani. İkinci tur için demiyorum yani. Ama arkadaşlarım sizi taşımış bir bildikleri vardır herhalde. Eser.
Abi bize herhalde umut vaat ediyor diye değil mi?
Vallahi arkadaşlar bir yandan da böyle kendi bahçenizde oynuyorsunuz. Biz de orada izliyor gibiydik. Çok doğal bir gösteriydi. Mesela düşüşü falan bile bence çok estetikti yani. Geri düşüyor, kalkıyor, kayarak bir daha düşüyor.
Ben çok...
Sağ olun.
Çok estetikti yani.
Bravo.
Yani kimisi düşer, kötü hissedersin. Bazısı da böyle öyle güzel düşer ki istersin bir daha düşsün. Anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle onu da teknik yapabildiler.
Hayır zaten balonu koydu bacağınıza, balon patlıyor.
Bak.
Kimdi o?
Ya aksilikler bitmedi ya.
Kim balonu patlatan? Balonu patlatan kim? Ya zaten gösteride biraz ilgi çekici olan bir balon gösterisi vardı.
Bisikleti patlatması lazım.
Onu da bisiklet gelmeden balonu patlattı.
Abi bisikletin balonu patlattığını çok gördük ama oturan kendi hiç patlatmamış.
<laughs> Yıkama.
Aslında bir yenilik evet.
Ya bu grubu farklı kılan bir şeyler var. Bunu kabul edelim şu an. Uzun eşek oynamaya çalıştılar şey patenlerle.
Ay şey gibiydi.
Gerçekten farklı.
Bence ekstrem sporların skeci gibi oldu bu.
<laughs>
Hakikaten yani. Hepsinin yetenekli olduğunu düşünüyorum çünkü yaşları genç arkadaşların. Hani ben yaşa çok bakarım. Siz 15-16 olanlar var değil mi aranızda?
Acun abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Bizim amacımız buraya çıkıp da patenle hareketler değil. Patenle güldürme, komedi, aksiyon. Ama hareket değil bizimki. Bunu kimse yanlış anlamasın.
Bak Acun abi.
Ve bunu da bir şey daha söylemek istiyorum.
Gösteri şey.
Senin ismin ne ismin?
Oğlum daha önce söylesene.
Eren. Sende biraz uyanıklık var mı?
<laughs>
Komedi paten.
Eğlendirmek mi diyor acaba?
Vay.
Eğlendirmeyi
Hayır, hayır, hafif uyanıksın ama herhalde.
Ben bak.
Öyle olmak gerekiyor biraz Acun abi.
Peki bir şey söyle. <laughs>
Evet, o zaman Eren'in ve grubunun skecini seyrediyoruz.
Ha.
Ay,
İşte balon esprimiz.
bir şey.
Balon patlatılır.
Burada en anlamadığım şey balon patladı ya.
Sonra balona bakılır.
Balon patlamamış gibi davrandı abi.
Gülünür. Evet.
Sanki balon hala var gibi davrandı. O enteresan.
Ya.
Ben o yüzden önceden çalıştıklarını düşünüyorum yani. Bir skeç kafasıyla hazırlamışlar.
Canım balondur patlar.
Bu grubu farklı kılan da buydu Acun abi. Ve senin hayrına hepimiz uysak bu çocukları bu turda izleyemeyecektik, bir daha gülemeyecektik. İyi ki helal olsun Murat, helal olsun Özgü.
Bak. Bak.
Evet dediniz, onlar burada.
Bak.
Helal olsun kardeşim.
Evet. Evet.
Teşekkürler.
Maşallah çok alkışlayan var. Eminim yüzdelerinde de senin dediğin doğru çıkar. Siz de
Acun abi.
arkadaşlar Eser Bursalı anladık. Bugün annesiyle geldi, onu da anladık. Tamam.
Abi hangi paten gösterisinde güldün? Bana onu söyle. Ben şeyde değilim. Ve tamam, ben şeyde değilim.
Peki o zaman tamam, çok güzel. Bu konuşmanın üzerine ben senden sadece şu cevabı istiyorum.
Evet, yüzdelerini mi?
Hayır, hayır.
Ha.
Bu çocuklara evet mi diyorsun, hayır mı?
Ne zaman için?
Şu anda. Şu anda gösteriden sonra evet mi diyorsun, hayır mı?
Ay bu gösteri.
Evet.
Bu gösteri bugünlük yeter abi ya. Yani bir üst turda artık bugünlük yeter.
Sorumun cevabını alabilir miyim?
Biraz daha gelişip gelmeleri lazım. Bence de. Evet. Ama mesela bugün çok güldürdüler beni. Allah razı olsun onlar.
Tamam.
Onları hani göremeyebiliriz.
Tamam, yapamayarak güldürdüler yani.
Yapamayarak değil, bilerek yapmayarak.
Tamam, peki ben zorlamayacağım artık. <laughs> Özgür, senin de bir bildiğin vardır. Dünyaya hayır dedin. Bu çocuklar evet dediğine göre bir bildiğin vardır. Sen de anlat bize.
Dünyaya hayır dedi. Dünyaya. Şimdi Samsun evet deyince Ordu'ya hayır demek ayıp olurdu diye. Hani şimdi evet çok şeyler ya hani yakınlar ya.
Şehirden yürümek güzelmiş.
Ya birinci turda bir umut vaat ediyorlardı, bir potansiyel vardı. Hani yüreklendirelim ikinci tura diye ama kesinlikle katılıyorum. Çalışmamışsınız, olmamış, eksik kalmış. Bu tur iyi bir tur değildi. Hatta neredeyse birinci tur daha iyiydi. Hani ben çalışırsınız, edersiniz, gençsiniz çok diye yüreklendirmek için de ama...
Ben, pardon sözünü kestim. Ben de zaten çalışırsanız olacağını düşünüyorum. Çünkü gönül vermişsiniz.
Tabii.
Bir de yaşlarınız hakikaten küçük. Yani bu yaşta eğitim olur yani bence. Eseri destekleyen salonumuz yüzde kaç evet demiş, şimdi onu öğreniyoruz.
Ama benim konuşmamdan önce oylandı abi. <laughs> Ben önceden
Evet. Maalesef oylama önceydi. Eserin etkisi olmadı. Yüzde kaç evet demiş.
Çok teşekkür ediyoruz.